Kuzey ışıkları ya da kutup ışıkları aynı zamanda Aurora Polaris olarak da adlandırılıyor. Astronomik bir fenomen olan bu görsel şölen, gece gökyüzünde ara sıra görülen renkli ışık hüzmeleri olarak da tanımlanıyor. Kuzey ışıkları manyetosferdeki bozukluklar sonucu ortaya çıkıyor. Manyetosferdeki bozukluklar manyetosferik plazmada yüklü bulunan parçacıkların yönünü değişime uğratıyor. Daha sonra bu parçacıklar, özellikle elektronlar ve protonlar üst atmosfer tabakasına çöküyor. Bu hareketlerin neden olduğu iyonlaşma ile atmosferdeki bileşenlerin uyarılması sonucunda değişik yoğunlukta ve renkte ışıklar yayılıyor. Dünya atmosferine geçen enerjik elektron ve proton parçacıkları atmosferi etkiliyor ve bu etkileşim sonucu çeşitli renklerde kuzey ışıkları ortaya çıkıyor. Görülen renklerin moleküllerin yapısı ile yakından bağlantılı olduğu biliniyor. Moleküllere göre görülen renkler şu şekilde oluyor. Oksijen molekülü sarı, yeşil, kırmızı renkte ışık veriyor. Nitrojen molekülü ise mavi, mor ve kırmızı tonlarda görünüyor. Güneşten akan yüklü parçacıklar dünya atmosferindeki yüksek moleküllerle çarpışıyor ve bu çarpışma moleküllerin parlamalarına yol açarak kuzey ışıklarını oluşturuyor.